Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 23 Aralık Perşembe Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Şanlıurfa'da bir altılımız olacak. Altılı ganyanımız birinci koşuyla itibaren 19'da start alacak. Handikap 15 bir mücadele, 4 yukarı Arapların 2000 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 15 Arap atımızın. Evet, ben burada iki safkan yeterli gibi gördüm sevgili dostlar. Rakip hanesine bunların kötü koşması durumunda iki tane daha safkan var da aslında iki safkan ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bunlar kimler? Vedat Kızmaz'la ilk defa buluşan Cinderella sevgili dostlar yaptığı son koşusunu handikap 15'te son 200'den sonra ataklarını arttırarak gelip yarışta kazanmasını bildi. Çeke Çeke, o da İsa Akyoz'da ikinci kez buluştu. Son koşusunda o da Cinderella ile beraber koştu. Mesafe yetmedi. Sonlarda çok etkili geldi ama maalesef pistten bir ikincilik çıkarttı. Yani 8 ve 2 nolu safkanların arasındaki mücadele bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. Aslında risk alacak arkadaşlar için şunu da söyleyeceğim. Mesafenin uzaması ben çeke çekeye çok yarayacağını düşünüyorum. Riskli bir bankoda değerlendirebilirsiniz. Bankoyla da başlamak isteyen arkadaşlar ufak bütçeli veya büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar. Evet abi doğru, çeke çeke mesafe uzadı. Gelir diyen arkadaşlar, çünkü Elazığ ve Diyarbakır pistinde kısa mesafelerde kazandı ama uzunu da gerçekten çok iyi koştu. Son koşusunda maalesef mesafe yetmemişti. Değerlendirebilirsiniz. 2-8 ufak bütçeli arkadaşlar için yeterli. Riski seven arkadaşlar 2 nolu çeke çeke yönelebilir. Banko bırakabilir. Evet, bunların kötü koşması durumunda Baba Joker, o da Apranti arkadaşımıza Fesih Çetinbaş'la tekrar buluştu. Bir kere beraber koştuğunda kazanma başarısı gösterdi. Şanlıurfa'da 2100'ü, ondan önce 1700'ü yine kazandı. Son iki koşusunda da bir üçüncülük kısa mesafeli, bir dördüncülük. Baba Joker de bir Joker temsilcisi devreye girebilir. Dikkat diyeceğim ve de bir nolu dikme ası. Burada önereceğim. Dördüncü ve son şanslı safkanım olacak sevgili dostlar. Evet, yine tekrar ediyorum. 2 nolu çeke çeke ben de son yaptığı yarış değerlendirmemde mesafenin uzaması ona yarayacaktır. Riskli bir banko değerlendirebilirsiniz. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar 8'de ilave edip yani 2-8'de geçebilirsiniz. Büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar 6 ile 1'lerde dikkat derim dikme asına sevgili dostlar.
Evet, ikinci koşumuz beşlik ayımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap 16.000 mücadele 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre mesafedeki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gruba bakıldığı zaman Radin büyük ihtimalle Yusuf Cengiz Aprant arkadaşımız da atı da çok çok iyi tanıyor. 6 kere kazanma başarısı gösterdi. Yaptığı iki koşusu da üst üste 1200'ü Diyarbakır, arkasından Urfa pistine geldi. Yine kazandı. Yani mesafenin 200 metre uzasa da Radin'den yine çok çok etkili bir koşu gelecektir. İlk şansı safkanım olacak. İkinci atım Altınoğlu safkanımız Necmi Altınoğlu da 7'de 3 yaparak gerçekten iyi koşular çıkarttı. Ama son koşulara maalesef birbirinden yani eski koşular artırıcasına koşan bir safkanımız. Ama ben bu grupta söz sahibi olabilir. Bir sürpriz şansına sahiptir. 6'yı da göz ardı etmeyerek kuponumda ikinci şanslı safkan olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Sonradan 13 nolu safkanımız burada Smart Robin gibi güçlü bir orijine sahip Mehmet Emin Doğan'la Aprant arkadaşımızla ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusunun şartlı 5'i 1400'de kazanarak gerçekten iyi bir koşu çıkarttı. Kendini bulan bir safkanımız kötü gidişe dur dedi. Yarın bu ikinci birinciliğine uzanabilir. 13'ü de göz ardı etmeyerek 3. şanslı safkanım olacak. Sonradan 14 nolu Hawaii Storm diyeceğiz sevgili dostlar. Ali Şenbahar'la, o da Urfa pistinde yaptığı son koşusunda şartlı 5'te. Hemen şöyle açalım göstereyim sevgili dostlar. Yani buradaki safkanlarla da beraber koşacaklar tekrar sevgili dostlar. Boyunla Adem Şenbahar'la pistten bir ikincilik çıkarttı. Aslında kazananlara girmişti sevgili dostlar. Maalesef ikincilikte kaldı. Ben 14'ü de kuponumda göz ardı etmeyerek kuponumuza mutlaka ve mutlaka şans vermemiz doğru olacaktır. Evet, o koşuda kazanan bir safkanımız var sevgili dostlar. Hemen burada da 13 nolu safkanımız. Demin de zaten dile getirmiştim. Bunu kuponumuzda 3. şanslı safkanım olarak önerdik. Sonra da 4. safkanımızda 14 nolu Hawaii Storm diyeceğiz. Ve son olarak da 7 nolu safkanımız Abdullah Çankaya ile start alacak. Üst üste Elazığ pistinde iyi koşular çıkarttı sevgili dostlar. Sonra Adana'ya gitti, iki koşu gördü. Bir dördüncü, bir altıncı çıkarttı. Yine sevdiği Kabakum'a, yani Kabakum derken şöyle, Adana pisti biliyorsunuz sevgili dostlar. Yarı sentetik gibi oldu. Pistin kum Şey çok güzelleşti, değişti sevgili dostlar. Şimdi iyi koştu. Ben daha ağır kumda daha etkili koşuyor. Elazığ, Diyarbakır, Urfa pistleri biliyorsunuz daha ağır sevgili dostlar. Okuma tekrar geri döndü. Abdullah Çankaya'yla yeniyle göz ardı etmeyerek kuponunda son şansı safkanım olacak. 6, 3, 13, 14 ve 7 nolu safkanlar önceliğimdir sevgili dostlar. Evet, 3. koşu dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı handikap 14. 4 yaşlı Arapların 1200 metre kısa mesafedeki bir mücadelesi bizleri bekliyor. Tam bir kapamalık ayak sevgili dostlar. Bombanın patlayacağı bir ayak. Burada hem 6 dakikamız oldu sevgili dostlar. 7. dakikaya girmek üzereyiz. Videomuz biliyorsunuz 10 dakikayla sınırlı. Ben hemen sıralamamı uzatmadan vereyim. Bir nolu Uçan Karlı Güzel başta olmak üzere 5, 4, 3, 9, 10, 2 ve 13 nolu safkanları da göz ardı etmeyerek kuponumda şans vereceğim. Sıralamamı tekrar edelim sevgili dostlar. Kaçıran arkadaşlar için 1, 5, 4, 3, 9, 10, 2 ve 13 nolu safkanlara kuponumda şans vereceğim. Evet, dördüncü koşumuza geçtiğimiz zaman üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Kısa vade 8 Ceylan Pınar koşusu olacak. 4 büyük Arapların 1700 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 15 Arap atımız Cibekoğlu ve 10 nolu Reber ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada iki safkan yeterli gördüm. Aslında burada yollar az sevgili dostlar. Bu mesafede ben iyi bir koşu çıkartacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam ilk defa bu piste gelecek Necmi Altın'la. Bakalım arkadaşlar, yanlış bir telaffuz da etmeyelim. Hep beraber bakalım. Evet, Şanlıurfa'da bir koşu gördük pardon arkadaşlar. O da Necmi Altın'la 1200'de dördüncülükle ayrıldı. Şimdi uygunlaşan bu grupta daha önce de Şanlıurfa'da koşuları vardı sevgili dostlar. Hemen bakalım, yanlış telaffuz etmeyelim, özür diliyorum. Evet, Necmi Altın'la tekrar buluşan safkanın yollar az. Yani kazanabilir. 180 günlük bir arası var sevgili dostlar. Gerçi Arap atlarında ara pek yaramıyor ama İngiliz safkanlara çok yarıyor. 12 nolu yollar az. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 11 nolu Yıldız'a bakan sevgili dostlar. Yaptığı son iki koşusu da mükemmeldi. Yine etkili bir koşu gelecek İsa Akyoz'da ve de 9 nolu safkan Mazlum Aya'da burada bomba bir isim. Çok çok dikkat diyeceğim ben. Bu 3 safkan benim önceliğim olacak. 12, 11 ve 9 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuza geçtiğimizde şartlı 5 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kumda mücadelesi olacak. 12 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, ben burada sevgili dostlar, evet aradan sonra piste dönecek olan Doğukan sevgili dostlar. Yani dediğim demin de geçen koşuda ara veren safkanlar Araplarda pek başarılı olamıyor ama İngilizlerde çok başarılılar sevgili dostlar. Doğukan'dan ben Yusuf Çelikbaş'la, Yunus Çelikbaş'la start alacak olan etkili bir performans gelecektir. Şanlıurfa şart 4'ü de hatta bu mesafede kazanan Doğukan'dan etkili bir koşu gelecektir. İlk şanslı safkanım. Buna da ciddi rakip, o da 9 nolu Gelinim İdil diyeceğim ben. Hasan Altundağ'la etkili bir performans beklediğim safkanlar olacak. 9, 2 ve 9 benim için yeterli olacak. Evet, son ayağımıza gelelim. Videomuz kapanmak üzere. 18 safkanımız mücadele verecek. Burada 7 nolu safkanımız Banko Uçan Nisa olacak sevgili dostlar. Herkese bol şanslar.